Aç kapıyı.
Biz de seni bekliyorduk. Nihayet geldin. Söyle. Mahpeyker Kösem. Seni dinliyoruz.
Biraz geç kaldınız. Beni daha evvel dinleyecektiniz. Beni bırakmanız, hatanızdan dönmeniz için bir fırsat vermiştim size. Lakin siz beni ölüme göndermeyi seçtiniz.
Merak ediyoruz. Yağlı urgandan nasıl kurtardın kendini?
Benim adım Kösem. Öyle kolay kolay ölmem. Asla yenilmem sanıyordunuz. Kimse yerinizden edemezdi sizi. Lakin şimdi buradasınız. Ruhunuz kadar karanlık ve sefil bu zindanda.
Altın çamura düşse değerini kaybeder mi? Biz Safiye Sultanız. Nerede ne halde olursak olalım, hakikat değişmez.
Bazen düşünüyorum neden böyle oldu diye. Neden dost değil düşman olduk? Başka türlüsü mümkün değildi. Ben küçücük bir çocukken bile kimseye boyun eğmezdim. Tıpkı sizin gibi.
Tabiatımız aynı. O yüzden beraber olabilmemiz mümkün değil.
Doğru söze ne kelime. Hele ki sen de iktidar meyinden içmişken. O mey ki hem bal hem zehir. Bir kez tadına bakman kafi. Asla geri dönemezsin. Ay ve güneş birlikte hiç durabilir mi gökte? İşte bu yüzden. İkimiz değil hareme, aynı cihana bile fazlayız. Sen ya da biz.
Sorunun cevabı belli değil mi?
Bu bizden çok seni korkutmalı. Zira artık kaybedecek bir şeyimiz kalmadı.
Yüzüğünüz var. Siz hikayesini anlatana kadar ne kadar manalı bir yüzük olduğunu fark edememiştim.
Parmağımızdan söküp alabilirsin. Lakin bu yüzük sahibiyle mana kazanır.
İşte ben o mananın ta kendisiyim. Ağlar.
Sultanım, o bir valide sultan. Zinhar idam edemezsiniz. Yapmayın ne olur. Sultanım, ne olur. Sultanım! Yapmayın Allah aşkına! Sultanım!